Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şu anda Tacettin Dergahı'ndayız. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazmış olduğu mekandayız. Sizlere şimdi Mehmet Akif Ersoy'un zaman tüneli olarak, resim zaman tüneli olarak adlandırmış olduğumuz resimlerini tanıtalım. Burada Rus ressam Fitman Mehmet Akif Ersoy'un portresini yazmış. Muhtemelen bu Mısır'a sürgün olmadan önceki milletvekili sürecindeki resmi olabilir. Buraya geçiyoruz. Mehmet Akif Ersoy'un Mısır dönüşü hastane günleri. Mısır dönüşünde hastane günlerinde rahmetli Mehmet Akif Ersoy o süreçte yaşamış olduğu sıkıntılardan dolayı maalesef sağlığını kaybetmişti. Buraya geçiyoruz. Burada Mehmet Akif Ersoy'un benim tahminlerime göre milletvekili olduğu dönemlerdeki ait olan bir portre. Diğer resimde ise Mehmet Akif Ersoy'un evliliğinin ilk gününde çekilmiş olduğu gençlik fotoğrafını görmektesiniz. Burada ise Mehmet Akif Ersoy'un Hilvan günlerinde muhtemelen devletimizin vazifeli olarak göndermiş olduğu günlerde çekilmiş olan bir resim. Burada ise Mehmet Akif Ersoy'un kartpostallarından birisi var. Zaten bu resmi daha önceden de birçok resimlerden, birçok sitelerde, birçok haber sitelerinde, birçok gazetelerde görmüş olduğunuz sık sık görülen resimlerden bir tanesi. Burada Mehmet Akif Ersoy'un Darülfünun günlerinden yine de vazifeli olarak gitmiş olduğu dönemlerde çekilmiş olan resimlerinden bir tanesi. Burada ise Mehmet Akif Ersoy'un hangi aileden geldiği, doğum tarihi, hangi dönemlerde nerede görev yaptığı, evliliği, çocukları ve buna benzer otobiyografisi yer almakta. Burada ise Mehmet Akif Ersoy'un ilk kez kaleme aldığı İstiklal Marşı'nın Osmanlıca yazılım şekli. Mehmet Akif Ersoy arkada görmüş olduğunuz binada duvarına ilk kez gece uyanarak bir ilham Allah-u Teala tarafından bir ilham verilerek gece uyanarak o mekanda, tarihi evde duvara İstiklal Marşı yazmış ama sanırım o duvar artık kapatılmış durumda. Aslında oraya önem vermeleri gerekliydi ama maalesef vermemişler. Burada da Mehmet Akif Ersoy'un Burdur Milletvekili olduktan sonraki dönemde vefat etmeden yaklaşık 10 yıl önceki resmini görmektesiniz.